Klasik Bilim Kurgu kanalına hoş geldiniz. Önceki bölümlerde orijinal Star Trek serisinin doğuşunu ve çığır açan ilk iki sezonunu konuşmuştuk. Şimdi sırada üçüncü ve son sezon var. Cesur fikirlerle, ikonik bölümlerle ve gelişen karakterlerle dolu bir yıl. Haydi başlayalım. bin dokuz yüz altmış sekiz sonbaharında başlayan bu sezon hem Star Trek evreni için hem de bilim kurgu televizyonculuğu için zorlu ama ilham verici bir dönemdi. Ancak perde arkasında işler hiç de kolay değildi. Dizi, düşük reytingler ve bütçe kısıtlamalarıyla mücadele ediyordu. Gene Roddenberry geri plana çekilmiş, yeni yapımcı Fred Freiberger göreve gelmişti. Bu sezonda The Enterprise Incident, The Tholian Web ve All Our Yesterdays gibi unutulmaz bölümler yer alırken, Spock's Brain gibi eleştirilen yapımlarda dikkat çekti. Ve tüm bu karmaşanın ortasında Star Trek'in iptali giderek kaçınılmaz hale geliyordu. Ama bu son değildi. Asıl ilginç olan dizinin iptalinden sonra neler olduğuydu. Bugünkü bölümde üçüncü sezonun yapım sürecinden iptale, hayran kampanyalarından çizgi film serisine ve sinema filmine uzanan heyecan verici süreci birlikte keşfedeceğiz. Bu kapsamlı incelemede yaptığımız araştırmalarda kaynakları kullanarak üçüncü sezonun perde arkasına, iptalin getirdiği dönüm noktasına ve Star Trek'in nasıl küllerinden doğduğuna odaklanacağız.
Evet, evet. Oldukça çalkantılı bir dönem bu. Hani zorlu başlangıç koşulları var, tartışmalı bölümler var Ee, ve sonra da şaşırtıcı bir diriliş öyküsü. Özellikle dizinin yayından kaldırıldıktan sonraki serüveni, yani bir hayran kitlesinin tutkusunun neler yapabileceğini göstermesi açısından gerçekten ders niteliğinde.
O zaman hemen üçüncü sezonun başına gidelim. Koşullar pek parlak değilmiş anlaşılan. Yaptığımız araştırmalarda kaynaklar e, zaten var olan düşük reyting sorununa ek olarak ciddi bütçe kesintilerini işaret ediyor.
Hı hı.
Bir de N B C'nin diziyi cuma akşamı saat ona, yani izlenme oranları açısından pek umut vaat etmeyen bir saate alması durumu var.
Aynen öyle. Tam bir ölüm kuşağı diyorlar ya hani. Bu durum tabii Gene Roddenberry'nin projeden iyice uzaklaşmasına yol açmış. Kaynaklarda okuduğumuz kadarıyla N B C'nin o yayın saati sözünü tutmaması, bir de genel bir yorgunluk, Roddenberry'nin motivasyonu düşmüş. Enerjisini daha çok yeni projelere yönlendirmiş.
Evet.
Yerine gelen Fred Freiberger ise deneyimli bir isim aslında ama Star Trek'in o kendine has felsefi derinliğini, o bilim kurgu özünü tam olarak yakalayamadığı.
Hı hı.
Daha çok böyle geleneksel drama ya da kamp dediğimiz hani biraz abartılı, ciddiyetten uzak tarza yöneldiği eleştirileri var.
Anlıyorum. Ve bu değişim sadece yapımcıyla da kalmamış. Yaptığımız araştırmalarda kaynaklar hikaye editörlüğüne Arthur Singer'in gelmesi ve Gene Coon, Daisy Fontana gibi önemli yazarların ekipten ayrılmasının da e, yaratıcı süreçte ciddi bir kırılma yarattığını söylüyor.
Doğru. Çekirdek ekip dağılmış aslında büyük ölçüde. Ama tüm bu olumsuzluklara rağmen yani sezonda yine de parlak anlar yok değil. The Enterprise Incident mesela.
Evet, o bölüm.
Güçlü bir kadın Romulan komutan vardı. Sürükleyici bir casusluk öyküsüydü. Ya da The Tholian Web. Spock ve McCoy arasındaki o çekişmeli ama derin dostluk çok güzel işlenmişti orada.
Hı hı.
All Our Yesterdays de vardı. Spock odaklı, düşündürücü bir zaman yolculuğu bölümüydü. Day of the Dove da Kang karakteriyle Klingonları biraz daha geliştirmişti sanki.
Evet, onlar iyi örnekler. Ama madalyonun bir de öbür yüzü var tabii. Spock's Brain gibi. Hani Spock'un beyninin çalındığı o meşhur bölüm.
Aa evet, o bölüm.
Kalitesi çok tartışılan, hatta genellikle en kötüler arasında sayılan yapımlar da var. And the Children Shall Lead veya serinin finali olan Turnabout Intruder gibi bölümler de mantık hataları ya da e, problemli alt metinler yüzünden eleştirilmiş. Özellikle o final bölümündeki kadınlar kaptan olamaz iması.
Kesinlikle. İşte orada ilginç bir çelişki de ortaya çıkıyor aslında. Yaptığımız araştırmalarda kaynaklar diyor ki sezonun neredeyse yarısı, yani yüzde kırk ikisi D C Fontana gibi kadın yazarlar tarafından yazılmış.
Vay, bu yüksek bir oran.
Evet, yüksek. Ve Is There in Truth No Beauty gibi bölümlerde gerçekten güçlü kadın temsilleri de görüyoruz. Buna rağmen final bölümünde böyle cinsiyetçi bir imanın olması, dönemin televizyonculuğundaki o sınırları, çelişkileri göstermesi açısından çok dikkat çekici bence.
Sonuç olarak bütün bunlar birleşince, yani düşük reytingler, kötü yayın saati, bin dokuz yüz altmış dokuzda iptal kararı gelmiş. Ama Star Trek için bu bir son olmamış. Tam tersine adeta yeni bir başlangıç olmuş.
Kesinlikle. Star Trek'in asıl gücü iptal edildikten sonra patladı resmen. Tekrar yayınlarda, özellikle o okul çıkışı saatlerinde inanılmaz popüler olmuş.
Hı hı.
Bu popülerlik de bin dokuz yüz yetmiş ikide New York'ta üç binden fazla kişinin katıldığı ilk büyük Star Trek toplantısının, yani convention'ın düzenlenmesini sağladı. Organize bir hayran kitlesi doğmuştu artık.
Müthiş bir şey.
Medyada artık Star Trek'ten ölmeyen dizi diye bahsetmeye başlamıştı. Bu, yani bugünkü anlamda bildiğimiz o popüler kültür fandomunun temellerini atan çok öncü bir hareketti aslında.
Bu inanılmaz hayran desteği diziyi farklı bir formatta da olsa geri getirmeyi başardı. Star Trek The Animated Series, T A S,
Evet, çizgi dizi.
bin dokuz yüz yetmiş üç yetmiş dört arası yayınlandı. Walter Koenig hariç orijinal ana kadro seslendirdi ve hatta Emmy ödülü bile kazandı.
Aynen, animasyon formatı büyük bir avantaj sağladı aslında. Canlı çekimdeki o bütçe kısıtlamaları olmadan çok daha egzotik uzaylılar, mekanlar, daha cesur hikayeler anlatılabildi. Mesela Yesteryear gibi gerçekten güçlü bölümler vardı.
Evet, o bölüm çok sevilir.
Tabii.
Filmation stüdyosu maliyeti düşürmek için rotoskop gibi bazı teknikler kullandı ama yine de yaratıcılığa alan açtı. Başlangıçta Roddenberry tam olarak kanon saymamış bunu.
Öyle mi?
Evet ama zamanla daha çok benimsendi. Mesela Kaptan Kirk'ün göbek adı Tiberius ilk kez orada açıklandı. Ya da Kzinti gibi bazı türler daha sonraki yapımlarda, işte Lower Decks'te, Picard'da referans alındı. Yani evrenin bir parçası haline geldi zamanla.
Anladım. Animasyondan sonra bir de canlı aksiyon dizi projesi vardı galiba, Phase iki. Ama o olmamış sanırım.
Evet, Phase iki yeni bir T V dizisi olarak planlanmıştı ama çeşitli sebeplerden rafa kalktı. Fakat tamamen boşa gitmedi o çaba.
Nasıl yani?
O projenin pilot bölümü için yazılan In Thy Image adlı senaryo vardı. Alan Dean Foster tarafından geliştirildi ve bin dokuz yüz yetmiş dokuzdaki ilk sinema filmi Star Trek: The Motion Picture'ın temelini oluşturdu.
Aa, ilginçmiş.
Yani iptal edilen dizi önce hayranların gücüyle tekrar yayınlarda yaşadı, sonra animasyona dönüştü, sonra da rafa kalkan bir projeden doğan bir sinema filmiyle beyaz perdeye sıçradı. İnanılmaz bir yolculuk.
Gerçekten öyle. Geriye dönüp bakınca, üçüncü sezonun tüm o tartışmalı yönlerine, kusurlarına rağmen Star Trek mitolojisine kalıcı katkıları da olmuş. Mesela The Savage Curtain bölümünde Kahless ve Surak gibi Vulkan ve Klingon tarihindeki önemli figürler tanıtıldı. Bunlar sonraki dizilerde hep karşımıza çıktı.
Çok doğru. O tür mitolojik tohumlar atıldı. Ama bence üçüncü sezonun ve hemen ardından gelen dönemin en büyük mirası, Star Trek'in kendisinin nasıl bir fenomene dönüştüğünün hikayesi. Yani iptal edilmesine rağmen hayatta kalması, büyümesi, bu büyük ölçüde o eşi benzeri görülmemiş hayran bağlılığına dayanıyor. O kolektif tutku popüler kültür tarihinde gerçekten bir dönüm noktası yarattı. Gördüğün gibi Star Trek'in üçüncü sezonu ve onu takip eden yıllar inişli çıkışlı, epey karmaşık ama bir o kadar da büyüleyici bir dönem. Bir televizyon programının yayın hayatı resmen bittikten sonra nasıl küllerinden doğup bir fenomene dönüşebileceğinin herhalde en çarpıcı kanıtlarından biri bu.
Kesinlikle katılıyorum. Tartışmalı bir final sezonundan yola çıkıp, nesiller boyu süren devasa bir evrene ulaşmak, hikayelerin bazen yaratıcılarının ilk niyetlerini bile aşarak nasıl kendi hayatlarını kazandığını çok net gösteriyor. Bu kaynakları bizimle birlikte bu kadar derinlemesine incelediğin için teşekkürler. Anlaşılan o ki bazen en kalıcı başarılar en zorlu yollardan, en beklenmedik dönemeçlerden geçilerek elde ediliyor.